Yol vermez ki yüce dağlar geleyim, geleyim de gül yüzünü göreyim. Yol vermez ki yüce dağlar geleyim, geleyim de gül yüzünü göreyim. İste canım uğrunda can vereyim, bu gönlümün canı. Canısın canısın İste canım can vereyim Bu gönlümün cananasın, canısın Deleyim mi Ferhat gibi dağları Çalayım mı detli dertli sazları Deleyim mi Ferhat gibi dağları çalayım mı detli detli sazları yolayım mı uğrunda bu saçları bu gönlümün cananısın canısın yolayım mı uğrunda bu saçları bu gönlümün cananısın canısın